sorunu çözme yönünde irade ortaya koymuyoruz. Bunu açıkça ifade etmemiz lazım. Yani sorunlarımız belli.
Evet.
En temel ekonomik problemlerimizden birisi cari açık ve dış ticaret açığı. Ama biz o sorunla kalıcı bir şekilde mücadele etmek yerine geçici düzenlemeler yapıyoruz. Nasrettin Hoca anahtarını kaybetmiş ahırda.
Evet.
Çıkmış dışarıda arıyormuş anahtarı. Komşusu rast gelmiş. Hocam hayırdır, ne arıyorsun? Anahtarı kaybettim de onu arıyorum. Nerede kaybettin hocam? Ahırda kaybettim.
Evet.
Hocam niye burada arıyorsun yani ahırda kaybettiğin anahtarı? Ahır çok karanlık demiş.
Evet.
Yani bizim yapısal problemlerimiz, ekonomik yapısal problemlerimiz o kadar karanlık ki bununla yüzleşecek ne diyelim delikanlı arıyor.
Evet.
Yoksa yani bunu çözemeyecek durumda değil. Bunun bin tane teorisi var. Yani cari açık nasıl kapatılır? Bir ülkede işte ithalat ve ihracat nasıl dengeye getirilir? Bunun uygulamaları var. Bunun işte Kore gibi, Almanya gibi, Japonya gibi örnekleri var. Ama biz tabii işte siyasi saiklerle günü kurtarma, algıyı sağlama, yani ne kadar mazeret sayarsanız sayın, geçici tedavilerle ağrı kesiciye, başım ağrıyor. Benim öğrenciliğimde çok kıymetli bir yurtta kalıyordum ben. Hocamız vardı, eczacılık okuyordu. Kulakları çınlasın. Başı ağrıyana da malum toplumun kullandığı bir ilacı verirdi.
Evet.
Ayağı ağrıyana da.
Aynen.
Bizde maalesef sorunlar belli ama hep en kolay çözümü, toplumdan en hızlı nasıl dönüş alınır, nasıl işte bu açığa çare bulunur, kısa dönemli müdahalelerle bunu çözmeye çalışıyoruz. Temel mesele bu. İnsan kaynağı meselemiz yok bizim.
Evet.
Veya kaynak problemimiz de yok bizim. Evet, enerji açığı veriyoruz ama fazla vereceğimiz bir sürü nokta var. Stratejik olarak dünyaya sunabileceğimiz birçok ürünümüz var ama biz maalesef bu noktaları geliştirmek yerine farklı yönlere, farklı noktalara odaklanıp bu kalıcı yapısal problemleri öteleye, öteleye, öteleye iflasa doğru kendi kendimize bu zararı veriyoruz.